Başlayalım mı?
Evet.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha Duymaz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi A S M R videosu çekiyorum. Bir yandan da soru cevap yapacağız. Şimdi ben başlıyorum. Dur dur. Herkese merhabalar. YouTube Yemek kanalıma hoş geldiniz veya Taha Duymaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlere mukbang soru cevap videosu yapmak istiyorum. Sizden gelen soruları cevaplayacağım. Yanıma Popeyes'tan gördüğünüz gibi patates cipsi, nugget, soğan halkası sipariş ettim. Sırf size A S M R yapacağım diye gittim eczaneden e, iştah açıcı şurup aldım. Çünkü çok iştahsızım. Yemek de istemiyorum. Aç da değilim. Her neyse. Popeyes'tan bunları sipariş ettik. Popeyes çok sevdiğim bir marka bu arada. Marka yani. Popeyes bir marka, bir olay. Çünkü mükemmel yapıyor. Çıtır tavuk, her şeyi çıtır mis gibi. Size de tavsiye ederim. Ve burada ketçap mayonezlerim var. Sıkıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, ikisi de mayonez. Allah beni kahretmesin. Allah beni kahretmesin. Bir şey de insan gibi yapayım. Tövbe estağfurullah. Neyse. Gerilmek yok. Çünkü ben gerilmeyi sevmiyorum. Burada ketçap mayonez. Aa, bu da bu patates galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Aralarını karışmış. Ben bunu sevmiyorum. Güzel ama bunlar daha güzel. Cips. Elimi sileyim. Burada kendime özel bir havlu aldım ellerimi silmek için. Burada da Coca-Cola Zero var. Şekersiz kolayı daha çok seviyorum. Oh. Allah'ım, kola hastası bir insanım. Şimdi sorulara geçiyoruz. <clears throat> Boğazımda kaldı. İlk sorumuz. Sana gelen hakaretler yüzünden sosyal medyayı bırakmayı düşündün mü? Soruyu buraya bırakıyorum. İlk çıktığım zamanlar evet bırakmayı düşünmüştüm ama sonradan sevildiğimi fark ettim ve insanların beni sevdiğini fark ettiğim zaman dedim ki hepimizin seveni sevmeyeni olacaktır bu hayatta. O yüzden de takmayarak yolumda ilerlemeye, yemek yapmaya devam ettim. İkinci sorumuza geçiyoruz. Kesinlikle YouTube yolculuğunun nasıl olduğunu anlatmalısın bence. Nasıl başladın, ne zorluklar yaşadın, nasıl emek verdin ve veriyorsun? Karşılığında yaşadığın başarılar sana ne hissettirdi? Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında başardığımı düşünmüyorum. Hani YouTube benim için çok zor bir platform. Hayalim YouTube'da ilerlemek, YouTube'da büyümek. Fakat ben YouTube'da büyüyemiyorum. Nedeni bilmiyorum. Oysa ki çok aktif kullanıyorum ve YouTube'dan emeğimin karşılığını alamıyorum.
Ee, hayalim yemek, ya aşçı olmak, yemek yaparak ilerledim. Her zaman insanlara nasıl faydalı olabilirim? Bunun için uğraştım. YouTube yolculuğum böyle başladı. Aslında pek de böyle sırlı bir şey değil. Bir yandan yemek yiyeyim, bir yandan da sohbet edeyim. Hmm. Onun dışında da hayalim YouTube'da bir milyon olmak. İnşallah da olurum. Öyle yani. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Buraya bırakıyorum. Başarına bayılıyorum ve hep arkandayım canım benim. Hayat hikayeni belgesel, belge, hayat hikayenin belgesini yapsak mı? Bilmem, olabilir. Çok teşekkür ederim. Ve benim canımı acıtan en büyük soruya geldik. Kerimcan'a benzemek zorunda mısın? Sürekli bununla ilgili mesajlar alıyorum. Bakın soruyu buraya bırakıyorum. Birincisi ben olduğum gibi bir insanım. İkincisi ben ayrıyım, Kerimcan ayrı. Şöyle ayrı. İki ayrı insanız. Onun tarzı farklı, benim tarzım farklı. Ben yemek yaparak tanındım. Kerimcan'la D J'lik yaparak bilmem nasıl tanındı bilmiyorum. Kerimcan'ı severim. O da insan. Durduk yere bir insandan nefret etmem. Fakat sürekli beni bu şekilde aşağılamanız beni üzmüyor arkadaşlar. Artık yani artık bu böyle bu cahilliğe bir son verin lütfen. Kerimcan da insan. Ama ben kimseye benzemeye çalışmıyorum. Ben Taha'yım. Taha Duymaz olarak yemek yaparak tanındım. Kimseye benzemek istemiyorum. Kimseye de özenmiyorum. Kendi çapında kendi halinde bir insanım. Allah herkesin başarısını daim etsin. Ben kimseye benzemeye çalışmıyorum arkadaşlar. Bu size öyle geliyor veya siz böyle algılıyorsunuz bunu. Onun dışında da daha fazla konuşmak istemiyorum. Kerimcan'a da buradan sevgiler, selamlar. Kerimcan'ı seviyorum.
Kız sosa bandırarak ye.
Tamam. Yokluk içinde buralara geldin. Resmen gençlere yokluk içinde buralara geldin. Resmen gençlere önerilerin neler? İlham olur musun? Aslında ben kimseye ilham olamam. Olacağımı da düşünmüyorum ama imkansız diye bir şey yoktur. Hani başarmaya çalışıyorum. Yolun başındayım ve yarısına kadar başardım. Hayat hikayemi izleyen benim nerelerden geldiğimi biliyordur belki. O yüzden de hiçbir zaman pes etmeyin. Her zaman bildiğiniz yolda yürümeye devam edin. Önünüze, önünüze zorluklar çıkacak. Fakat o zorlukların size, size engel olmasına izin vermeyin. Tavsiyem bu. Şu anda sevgilin var mı? Yoksa da yapmayı düşünüyor musun demiş.
Yani aşık olmak çok güzel bir şey. Birine aşık olduğum zaman karnıma sancılar giriyor. <laughs> Gerçekten de. O yüzden de aşık olduğum çok insan oldu ama böyle hep tek taraflı oldu. Ben de sevgilim olsun istiyorum. İnşallah olur yani ne diyeyim, inşallah olur. Dengime göre birini bulamıyorum. Yani beni seven birini bulamadım. Umarım da beni seven biri çıkar, sevgili olurum çünkü. Bana güç veriyor sevgi ya. Gerçekten de güç bana veriyor. Güç veriyor bana sevgi. Geçelim. Soruyu buraya bırakıyorum. Kerimcan Durmaz'la aranda ne geçti? En çok aldığım soru. Kerimcan Durmaz'la aramda hiçbir şey geçmedi. Yemeği bitireyim, konuşacağım. En çok aldığım soru Kerimcan'la aranda ne geçti? Kerimcan'la, Kerimcan'la aramda hiçbir şey geçmedi. Ben tatile gitmiştim İzmir'e. Ve tatilin e, konağın sahibiyle konuştuk. Çok samimileştik, arkadaş olduk. Ve Kerimcan'ın çok yakın arkadaşıymış. Ondan sonra biz tatilden e, eve dönmemize bir gün, yani gidiyorduk, eve çıkıyorduk, valizler hazırlandı. Bana dedi ki Kerimcan'a tatlı yapar mısın? Sen gittiğinde Kerimcan geldiğinde ben bunu ona vereceğim. Taha Duymaz yaptı diyeceğim. Ben de olur dedim. Kerimcan'a bir tatlı yaptım. Tatlıyı bıraktım. Valizlerimizi hazırladık. Uçağımıza bindik. İstanbul'a döndük. Yani Kerimcan'la görüşmedim, konuşmadım. Bu yani Kerimcan'la aramda bir şey geçmedi. Herkes demiş ki Kerimcan'la Allah bilir aranda ne geçti. Hiç story paylaşmadın. Sırf insanlar çakmasın diye. Ne alaka ya? Kerimcan'la görüşmedik bile. Geçelim. Soruyu buraya bırakıyorum. Ceren Yaldız'ın evlenmesi hakkında ne düşünüyorsun? Çok mutlu oldum. Çünkü her kadın, her kız mutlu olmayı hak ediyor bence. Düşünsene sevdiğin biriyle evleniyorsun ve hamile kalıyorsun. Ben çok güzel bir duygu. Şey demişler işte bu da hamile kaldı, yarın düşürür falan filan. Size ne kardeşim? Size ne yani? Kız hamile kaldı. Size ne? Sen de git hamile kal. Sen de git hamile kal. Sana ne yani? Kız demek ki evlenmiş. Canı istiyor ki evlenmek. Evli mutlu çocuklu olmak. Benim de canım evli mutlu çocuklu olmak istiyor. Sana ne yani? Kızın kendi hayatı, kendi kararı. Sana mı soracak? Sen kimsin ki? <laughs> Yani. Annesi babası bir şey demiyor. Sana ne yani? Ailesi karışmıyor, akrabaları karışmıyor. Karışamaz da zaten. Herkesin hayatı kendine. Ben de evlenmek istiyorum. Kız geçmiş yirmi yaşını. Kime ne? Evlenebilir, evlenmeyebilir. Onun kararı. Çocuk yapabilir, yapmayabilir. Demek ki kendine güveniyor, para kazanıyor, maddi imkanı elinde. Çocuğuna bakabilecek e, olgunluğa gelmiş durumda. Size soracak değil evlenip evlenmemekle. Neyse daha fazla <laughs> konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Çünkü anlamayacaklar.
Kazandığım para ailene ve sana yetiyor mu demiş. Yani çok şükür aç değilim, açıkta değilim. Ama zar zor yetiyor. Gerçekten çok zorlanıyorum arkadaşlar. Hani yemek malzemesi almakla, yemek yapmakla, kendime bir şeyler almakla çok zorluk çekiyorum. Çünkü fazla kazanmıyorum. İnşallah bir gün fazla kazanırım. Yani bana yetecek kadar, aileme yetecek kadar kazanırım inşallah. Başladın mı? Demiş ki bayağı havalandın sen ha. Bu konu, bu soruya da böyle cevap vermek istiyorum. Havalanmışsam havalanmışım. Sana ne kardeşim yani? Ben insanım, sen insansın, o insan, bu insan. Hepimiz insanız. Niye havalanayım? Havalanmak, havalanmam için ekstra böyle yaratıcı bir şey yapmam gerekiyor. Ama ben havalı olduğumu düşünmüyorum. Kendi halinde bir insanım. Öyle ya, niye havalı olayım? Hepimiz insanız yani. Burada havalı olsam da gideceğimiz yer aynı. Hepimizin yeri mezar. Oradaki evimiz yani. Sen de gideceksin oraya. Hep beraber belki karşılaşırız orada. <laughs> Tövbe estağfurullah. Demiş ki nasip olursa evlenirsen çocukların çok sayıda artı beş olmasını ister misin? Eğer kendime güveniyorsam, iyi bir baba olacağımı düşünüyorsam ve maddi açıdan kendimi hissediyorsam, o çocukları güzel yetiştirebileceksem tabii ki beş tane de yaparım, on tane de yaparım, on beş tane de yaparım. Mesela babam on iki tane yapmışsa ben on üç tane yaparım, babamı <laughs> temsil ederim. Telefon değişikliği yaptım arkadaşlar çünkü bunun şarjı bitiyor. Onun şarjı var. Soruları buradan cevaplayacağım. Telefon değişikliği yaptım. Ve bazı anne babaları çok kızıyorum. Çünkü e, hani çocuk yapıp çocuğunuza bakamıyorsunuz. Ben bu durumda çok kızıyorum arkadaşlar. Yani yapmayın o zaman. Hani bakamıyorsanız yapmayın kardeşim yani. Böyle bekleyin. E, biraz daha bekleyin. Bakacak duruma gelin, sonra çocuk yapın. Gerçekten çok kızıyorum bu duruma. Öyle yani. Demiş ki eski sevgiline niye bu kadar öfkelisin? Aslında öfkeden ziyade eski sevgilim benim ağzıma kadar sıçtı yani arkadaşlar. Ben şimdi nasıl öfkeli olmayayım eski sevgilime? Onun dışında da ona karşı bir öfkem yok. O benim ağzıma sıçtı. Ben sadece saygı çerçevesinde bitirdim. Öfkeli olduğumu da düşünmüyorum. Allah hakkında hayırlısını versin yani. Allah beni kurtarmış. <laughs> Gerçekten de Allah beni o öküzden kurtarmış. Öyle yani, daha fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü oldu ve bitti. Şimdi bunu izliyordur. Ya da izliyorsa bana ne yani. Üzülsün istemem. Benim kadar üzülmez de neyse. Değil mi kız? Yırtık.
Bir daha dünyaya gel, bir daha dünyaya gelseydin kim olarak gelmek isterdin ve neden? Kendim olarak, kendin olarak demen yok demiş. Kendimi diyemiyormuşum. Şöyle aslında hani kim olarak gelmek isterdim bilmiyorum ama aynı ben olarak gelmek isterdim. Yani şey olarak mesela e, ben çok kendimi farklı hissediyorum arkadaşlar. Hani bilmiyorum, farklı hissediyorum kendimi. Aynı ben olarak gelmek isterdim ama kim olarak örnek verebileceğim bir isim yok. Ama böyle hani maddi durumum biraz güçlü, her istediğini yapabilen biri olmak isterdim. Çünkü ben hem kendimi hem de başkalarına faydalı olmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Öyle yani. Hani kimse olarak gelmek istemezdim. Aynı özelliklerle gelmek isterdim. Onun dışında da böyle insanlara faydalı olmak istiyorum yani. İnsanlara faydalı olabilmem için oluyorum zaten. Daha çok böyle zengin olarak gelmek isterdim galiba. Galiba bu yani. Biri demiş ki Suriyeli. Hani bu konuya da değinmek, değinmek istiyorum. Sürekli bana Suriyeli diyorsunuz, o diyorsunuz, bu diyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben Arap kökenliyim ve benim e, aslım galiba Arap. Çünkü aileme sorduğumda anne babam öyle diyor. Bu durumdan çok memnunum. Ben normalde full Arap konuşurum. Ama sosyal medyada Türkçe konuşuyorum. Arapları çok severim. Suriyelileri de severim. Irkçı bir insan değilim. Onun dışında da zaten hani köy halkı olarak Arapça konuşuruz. Ailemle Arapça konuşurum. Akrabalarla Arapça konuşurum. Ve e, Arapları çok seviyorum. Öyle yani. ليش انت هيك بتبغضونا؟ نحن كليتنا انسان. أول شيء لازم نصير إنسان، لازم نحب بعضنا. ليش بتبغضان العالم؟ بتبغضان حولكم، بتبغضان كل حدا. نحن كليتنا إنسان. أول شيء لازم نصير إنسان لحتى نصير بعض معنا. أنا يعني بحكي عربي وبحكي تركي، وكل مرة بقول كلام تبعي عربي، بحكي مع أهلي عربي، مع مع السوري عربي، كثير عندي قرايبين من سوريا. هيك يعني. هلا ما فيني بحكي <laughs> اختلت شوي من كان هيك يعني. Sosyal medyada olmasaydın acaba ne olurdu? Sosyal medya olmadan önce ben çok üretken bir insandım. Mesela bir tavuk almıştım. yirmi beş liraya mı yirmi liraya mı ne? O tavuk yumurtladı yumurtladı ve kurk oturdu. Bir sürü civciv çıktı. O civcivler tavuk oldu. Hmm, yumurtalarını satıyordum. Günde yirmi beş tane falan yumurta alıyordum tavuklarımın altından. Onları satarak geçiniyordum. Onun dışında annemle beraber dağdan kekik odun toplardık.
Böyle sağlıklı bitkiler toplayıp satardık onlara. Çok zor bir hayatımız vardı. Yani hala da zor. Onun dışında da böyle eski eskicilik yapardık annemle beraber. Eski toplayıp eskiciye satardık. Yani öyle. Yani onu yapmaya devam ederdim. Hala da yaparım ama hani şu an çok şükür sosyal medyada bir işim var. Demiş ki kestirdim mi? Yok, daha kestirmedim. Kestirmeyi de düşünmüyorum çünkü ben çok memnunum ondan. Eğer o kadar istiyorsan yani adresini ver, ben kestireyim. Sana göndereyim onu kargoyla. Kendi yerini açmayı düşünüyor musun? Evet, kendi yerimi açmayı düşünüyorum. Çok istiyorum böyle küçük bir dükkanım olsun, bir restoranım olsun. Orada yaptığım yemekleri satmak. Ama inşallah zamanla, hani şu an maddi imkanlarım el vermiyor böyle bir mekan açmaya. İnşallah ileride diyelim. Ve sorulara bakayım ben. Geliyorum hemen. Yemiyorum, iştahım yok. Demiş ki en sevdiğin üç TikTok fenomeni ve influencer kim? Ee, en sevdiğim üç TikTok fenomeni yani Cemil Solmaz'ı seviyorum. Ceren Yaldız'ı da çok seviyorum. üç olarak da hmm, dur dur düşünmem lazım. Üçüncüsü de Ece Ronay. Ece ablayı gerçekten çok seviyorum. Daha önce kaç defa görüştük, iki defa görüştük ve görüşmeden önce de seviyordum. Ailecek çok seviyoruz. Abi çok doğal, çok tatlı bir insan. Yani onu yüz yüze gördüm. O kadar samimi ve içten bir insan ki. Ece Ronay diyorum. Onu çok seviyorum. Başladım. Ve üç influencer demişsiniz. En sevdiğim üç influencer Danla Bilic. Hmm, Duygu Özaslan'ı seviyorum. Makyaj videolarını izliyorum. Hoşuma gidiyor vlogları falan. Ee, üç. Takip ettiğim kim var? Instagram'dan takip ettiğim. Yani hatırlamıyorum. Dur dur. Demiş ki merak ettim, çocukluğun nasıl geçti? Nasıl bir çocuktun? Ya ya çocuktum ama ben her şeyin farkındaydım. Yani böyle mesela nasıl söyleyeyim size? Kendimi çocuk gibi hissetmedim hiçbir zaman. Her zaman olgun hissettim kendimi. Böyle bir çocukluğum vardı benim ve her zaman çocukluğumdan beri aileme nasıl destek olabilirim veya kendim için nasıl faydalı olabilirim, nasıl hayatta durabilirim? Hep kendi ayaklarım üzerine durmayı öğrendim. Ya zor bir çocukluğum oldu. Eminim ki hepimizin zor bir çocukluğu olmuştur. Sadece benim değil. Bu sadece bana özel bir şey değil. Ya da birçoğumuzun. Öyle yani. Bir ara uzun uzun anlatmak isterim bunu. Ee, ilişkide önemli olan üç kriterin nelerdir? bir. Dürüstlük. iki. Tutarlılık. üç.
Bana sadık olması. Çünkü ben her zaman herkese sadık biri olmaya çalıştım ki sadık olduğumu düşünüyorum. Tüm sevgi, eski sevgililerime. Kavgalı olduğun sokakta görsem yüzüne bakmam dediğin YouTuber var mı? Şarkıcı var mı? Var tabi. Ben kaç tane ünlüyle, kaç tane YouTuber'da, kaç tane fenomenle kavgalıyım ve e, şarkıcıyla da aynı şekilde sokakta görmüştüm. Bazen aynı fenomen ortamında da bulunduk. Fakat hiçbir zaman birbirimizi konuşturmadık. Ben konuşmak istemedim. Karşı taraf da konuşmak istemedi. Rahatsız oldum. Çünkü onlar bana hep laf atmıştı. Bana yani benimle dalga geçmişlerdi. Ben o yüzden konuşmak istemedim. Hani benimle dalga geçen, beni aşağılayan insanlarla konuşmam. İsterse Feriştah olsun, isterse yüz milyon takipçi olsun. Benim gözümde hala bir vasıfsızdır o. Eğer durduk yere e, bir insana laf atıp bir insana dalga geçen karaktersizdir. Bu, bunu herkes için söylüyorum. O yüzden de konuşturmadım. Konuşturmam da zaten. Çok da lazım değiller. Arkadaşlar bu arada ben köyde yaşıyorum. Hatay Yaylalar Güveç köyünde. Ailemle beraber yaşıyorum. on iki kardeşiz ve Hatay'a döneceğim. İstanbul'da biraz daha işlerim var. Şu an arkadaşımla kalıyorum. Hatay'a döndüğümde sizlere köyde annemle beraber güzel doğal videolar çekmek istiyorum. Köyde yaşamak nasıl bir duygu? Çok güzel. Ama köyde hiç arkadaşım yok. Konuşabileceğim kimse yok. Çok sıkılıyorum. Dört duvar arasındayım. yedi yirmi dört yemek yapıyorum. Doğada bir şeyler yapıyorum. Ama bu yetmiyor. Hani çok sıkılıyorum. Ben topluma karışmak istiyorum. İnsanlara karışmak istiyorum. Köyde yaşamak çok güzel bir duygu. Ama işte dediğim gibi tek olduğum için sıkılıyorum. Arayıp konuşacağım birkaç tane arkadaşım var sadece. Annemle çok vakit geçiriyorum. Annemle aram çok iyi. Ve ablamla. Böyle yani videomuzun sonuna gelmiş bulunmakta. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Videolarımın devamlı gelmesini istiyorsanız videomu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olup bol bol yorum yaparsanız ve sosyal medya hesaplarımı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah razı olsun. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.